Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Bugün inşallah iki konudan bahsedeceğim. Birinci konu e, kitapta on dördüncü sayfa. Kitabı gene bir göstereyim. Avamil İzhar Arif Erkan tercüme etmiş. E, bu da gene yayın evi, Sağlam Yayın Evi'nden çıkmış bu da. E, on dördüncü sayfa. En-nev'ur rabi'u, dördüncü çeşit. Hurufun, harfler. Tensibul fiile, fiili fiilel mudari'a, muzari fiili nasb eder. Yani muzari fiili nasb eden harfler. Ve hiye erbaatun, onlar dörttür. Bugün muzari fiil üzerinde muzari fiil nasb edilebiliyor. Yani üstün yapılabiliyor ya da cezm edilebiliyor. Bugün o harfleri göreceğiz. Yani kim nasb eder, hangi kelimelerde cezmeder onu göreceğiz. Birincisi muzari fiili nasb eden harfler, yani <coughs> muzari fiilin sonunu üstün yapan harfler. Bunların iki tanesini zaten gördük. El evvelu, birincisi en. Nahvu örnek en mastar yapıyor manayı. E, uhibbu severim. En uti'a. Şimdi en olmasa bu uti'u olacakmış. Bunun aslı utyi'u. Şöyle başka bir renkle yazayım. Aslı utyi'u idi. Bu nereden gelmiş olabilir? Ekreme yükrimu babından. Yani ef'ale yuf'ilu babından. Etye'e yutye'u, ekreme yükrimu gibi oradan çekelim. Yükrimu, yükrimani, yükrimune, tükrimu, tükrimani, yükrimne, tükrimu, tükrimani, tükrimune, tükrimine, tükrimani, tükrimne, <coughs> ukrimu, nukrimu, ukrimu, utye'u. E, mana ne? Bakıyoruz, t var, bir de ayın var. Taat, yani itaat manası var. Utye'u, ben itaat ederim. Eta'e. İtaat etti, yuti'u, o itaat eder. Buraya geldiği zaman uti'u, ben itaat ederim. Bu illet harfi bir sebeple harekesine tıya verdi. Onu maksutta göreceğiz inşallah. E, uti'u, itaat ederim. <coughs> Allah Teala şu en öbür taraf olmasa uti'ullah Teala, Allah Teala'ya itaat ederim ben olacak.
Şimdi en geldiği zaman uti'u onu mas en yap olunca sonunu üstün yaptı. Mana en uti'a itaat etmekimi ederim. Benim etmekim mastar oluyor. İtaat etmekimi Allah Teala'ya itaat etmekimi severim. Yani itaat etmemi severim. En sonunu üstün yaptı. En olmasa uti'u olacaktı bu. İkinci kelime len yağfire. Bu eni zaten binada görmüştük hep. En yekûne, en yekûne diye geçmişti. Yekûnu'yu en yekûne yapıyor ve mastar yapıyordu. Olmakı yapıyordu. Olması yani. Bu len gelecek zamanın pekiştirilmiş olumsuzu. Daha emsilenin başında görmüştük. Len yağfire elbette gelecek zamanda elbette mağfiret etmeyecek. Etmez. Allahu Teala, Allah Teala mağfiret etmez. Lil kafirine kafirleri. Allah Teala kafirleri elbette mağfiret etmez. Bu len olmasa yağfiru olacaktı bu. Len gelince len yağfira yaptı. Sonunu üstün yaptı. Nasb etmiş oldu. Bu iki kelimeyi biliyorduk zaten. Üçüncüsü key. Uhibbu severim tulel umri. Ömrün uzun olmasını severim. Key sebebiyet bildiriyor. İçin uhassile. Şimdi gene key olmasa burası uhassilu olacaktı. Ama key bunu nasb etti. Key uhassile etti. Şimdi uhassile hangi babdan? Gene bir hatırlayalım. Hassale yuhassilu yani ferraha yuferrihu babı, fe'ale yufe'ilu tef'ilen babı. Binadaki sülasi artı bir. Ef'ale yuf'ilu if'alen, fe'ale yufe'ilu tef'ilen idi. Bu hassale yuhassilu tahsilen. Tahsil elde etmek demek. Şimdi bu hassale muzar olunca yuhassilu çekiyoruz. Yuhassilani, yuhassilune, tuhassilu, tuhassilani, yuhassilune, tuhassilu, tuhassilani, tuhassilune, tuhassiline, tuhassilani, tuhassilune, uhassilu. Ben tahsil ederim. El ilme ilim tahsil ederim burası olmasa. Key geldi sonunu üstün yaptı. Key uhassile ilim tahsil ederim için, edeyim için ömrün uzun olmasını severim. Key kendinden sonraki muzari fiilin sonunu üstün yaptı. Yani nasb etti. Dördüncü kelime izen, izen o takdirde demek.
İzen tedhulul cennete, o takdirde cennete girersin. <coughs> Bu kitapta diyor ki nehvu kavlike. Ee, evet. Nehvu örnek, kavlike, kavl söz, kavlike senin kavlin, yani senin sözün ki izen tedhulul cennete limen gale. Limen o kimse ki, o kimse için ki gale dedi, yani biri, biri sana diyor ki udiullâhe teala, Allah Teala'ya itaat ederim. O zaman senin sözün ne olur? Kavlike, bu zamir isme bitiştiği zaman sahiplik bildiriyordu. Senin kavlin, yani senin sözün, ona diyorsun ki izen o takdirde tedhulül cennete, cennete girersin. Şimdi bu izen bunu niye üstün yapmadı? E bu öbür üçü her zaman üstün yapar. Yani nasb eder. İzenin nasb etme durumu bazen nasb eder, bazen etmez. Onun da kuralı şöyle, o aslında e, izhar konusu. Orada biraz daha geniş açıklıyor. Bu öncekine bina olmayacak diyor. Önceki bir şeye bina olmayacak. Burada ne yaptı? Allah'a itaat ederim, o zaman cennete girersin dedi. Öncekine bina olmayacak. Bir de hal değil de gelecek zaman ifade edecek diyor. Eğer öncekine bina olduysa e, ya da hal bildiriyorsa o zaman nasb etmez. Gene ötre kalır. Ama bu <coughs> durumlar olmasaydı izen tedhule olurdu bu. Bu izen bazen nasb eder, bazen etmez. Bu şeye göre, yani cümledeki manaya göre. Burada izen tedhulül cennete dedi. Demek ki muzari fiili nasb eden harfler dört. En, len, key, izen. Böyle ezberliyoruz arkadaşlar zaten. İzen ama her zaman etmiyor. Bazen nasb ediyor, bazen etmiyor. Ama gene de bunu nasb edenler <coughs> içinde söylüyoruz. En-nev'ul hamisu <coughs> beşinci çeşit. Kelimatun kelimeler teczimul fiilel mudari'a. Teczimu cezmeder. Fiilel mudari'a muzari fiili cezmeden kelimeler. Bunlar muzari fiili nasbeden kelimelerdi. En, len, keyzen. Bir de muzari fiili cezmeden kelimeler var. Bunlar on beş tane. <coughs> Evet. Ve hiye hamsete aşere <coughs> onlar beş ondur. Yani on beştir. Bu Arapçada böyle deniyor. on beş böyle söyleniyor. Hamsete beş, aşere on. Hamsete aşere beş on. Yani İngilizce'de de thirteen ya da mesela bu ne denir? fifteen denir. beş on yani on beş manasına. Arapçada da hamsete aşere deniyor. Bu on beştir. Bu on beş kelimenin <coughs> dört tanesi sadece bir tek muzari fiili cezmediyor. on bir tanesi iki muzari fiili cezmediyor. Bu önce o dört tanesini göreceğiz. O dört tane de bildiğimiz kelimeler. El evvelu birincisi lem. Lem emsilenin hemen başına görmüştük. Lem yensur. Nasıldı? Yensuru. Bunun başına lem geliyordu. Lem yensur yapıyordu. Ya da lemma geliyordu. Lemma <coughs> yensur yapıyordu. Li yensur emir, la yensur nehi. Dört tanesini emsilede görmüştük zaten. Onları söyleyecek. Bir, lem el evveli birincisi lem. Nahve örnek kavlihi teala. Kavlihi teala. Kavl söz. Kavlihi onun sözü. Hi teala o teala'nın sözü. <clears throat> Teala kim? Allah. Allahu Teala diyoruz. Dolayısıyla Allahu Teala'nın sözü yani ayet imiş şimdi örnek olarak vereceği. Örnek ne? Lem yelid <coughs> ve lem yuled. Bu lem, lemma, li, la bir fiili cezmedenler. Tek tek örnekleyeceğiz şimdi. Birincisi lem yelid. Lem yelid ve lem yuled. Şimdi bu lemler olmasa bu aslında ne olacaktı? Yelidu olacaktı. Yelidu. Bu da yuledu olacaktı. Şimdi bu ne demek? Fiilde hemen bakıyoruz, diyoruz ki ya bu ye harfi illet, illet harfi. Vav, ye, elif, hemze ve tedif. Bunlar illet sayılıyordu. E, vav, ye, elif, hemze zaten. E, vav, ye, elif illet harfi zaten. Hemze bazen illetli davranır, bazen illetli davranmaz. Bir de sahih harf iki tane yan yana gelince o da illetli oluyordu. Şimdi burada diyoruz ki acaba bu yelid kökü fiili ne? Şimdi lem ne yaptı? Bunu cezmetti. Demek ki lem olmasa bu yelidu olacak.
E, bu yelidüyse bu ye muzaraat harfi. <clears throat> Kökü elde kaldı L'de. Arapçada fiiller umumiyetle üç harflidir. Peki bunun ilk harfi ne olabilir? Bir kalıp var velede, yani bunun aslı velede yevlidu. Muzariye bakıyoruz zaten yuledu. Onun aslı yuvledu olacak. Bu vav illet harfi olduğu için cezme taşımadı. İllet harfi böyle harekeyi taşımada filan çamura yatıyor. Ben taşımayacağım diyor bu şeyi. Ben hastayım, taşıyamıyorum. Yuledu'ya dönüştü. Başına lem gelince sonunu cezmetti. Lem yuled. Velede <coughs> doğurdu demek. Yani çocuğu oldu. Yevlidu doğurur. Çocuğu olur. Lem yevlid <coughs> doğurmadı. Bu vav illet harfi, bunu maksutta göreceğiz. Şu kalıpta velede yelidu oluyor. Vav düşüyor. Ama böyle bakınca anlıyorsun bir illet harfi düşmüştür. Burada düşmüştür olsa olsa. Lem yelid doğurmadı ve lem yuled, bu da lem yuvled aslında doğurulmadı. Hani o İhlas suresinde nasıl okuyoruz? Bismillah. Kul huvallahu ehad. De ki o Allah birdir. Allahu samet. Allah samettir. Lem yelid doğurmadı. Bu aslında yevlidu. Lem gelince lem yevlid olacaktı. Vav illet harfi olduğu için düştü. Velede, hani velet tabiri var ya, bu velet çocuk demek. Velede yevlidu. Velede doğurdu. Yevlidu doğurur. Lem <coughs> yevlid doğurmadı. Ve lem yuvled doğurulmadı. Ama bu illet harfleri bir işte bu harekeyi taşımıyor. Öncekini uzatıyor. Bu tamamen düşüyor. Lem yelid doğurmadı ve lem yuled doğurulmadı. Birincisi bu lem. Ve saniyetu, ikinci örneğimiz lemma <coughs> yenfe umri. Yenfe. Şimdi bu yenfe'u idi. Umri Ömrüm. Arapça kelimelerin biz çok fazlasını biliyoruz. Birisi Yasin suresini o şekilde incelemiş. Altı sayfa Yasin suresi. Ee, kırk beş tane mi bilmediğimiz kelime çıkartmış? Altı sayfa içinde çoğunu biliyoruz kelimeleri. Şimdi bu lemma yenfe umri. Lemma geldi. Olumsuz yaptı. Sonunu cezmetti. Bu yenfa yaptı. Aslında yenfe'u idi. Umri. Şimdi burada diyoruz ki umri ne demek? Umur, ömür. Bu ye benim demekti. İsme bitişince sahiplik bildiriyordu. Benim ömrüm. Yenfe'u ne demek olabilir? Nefe'a. Eskiden nafia vekili denirmiş. Menfaat tabiri var ya, fayda. Heh. Nefe'a yenfe'u, nefe'a fayda verdi, yenfe'u fayda verir. Lemma yenfa geçmiş zamanın tümünde fayda vermedi. Lemma yenfa fayda vermedi. Umri benim ömrüm fayda vermedi. Lemma burayı yenfa cezmetti. Ötreydi. Lemma geldiği için cezm oldu. Ve salisetu üçüncüsü lamul emri. Emir lamı yani li. Nahvı örnek liyamel.